Ben aşığam torpağına, daşına, yağmurdan sonra o torpak kokusuna, kabristanda açan çiçeklerine, çıt çıt kadifesine. Ben memleketime aşığam. Attar pazarına, Köprübaşı saray ögüne, Arap meydanına, Gümrük hanı, Barutçu hanına, Vezir hamamı, Serçe hamamı ya da Velbek hamamına aşığam. Kala boynu mıhsımoruna, Tılfındır bey kapısına, kasap pazarına, dar zuvaklarına, Kara Ebu kabaltısına aşığam. Herran kapı, Bediüzzaman aile kabristanlığına, Balıklı Göl, Hazreti İbrahim makamına, Ulu Camı döşeme camılarına, her vakit okunan beş vakit ezanlarına aşığam kurban, aşığam. Gökyüzünde fırlanan tumanlı, halhallı, hızmalı, küpeli kuşlarına, kışın karda kıyamatta elektrik teline dizilen zevzirlere hayranam babo, hayranam. Bakmağa doyamadığı dağlardaki kara gözlü, uzun kirpikli ceylanlarına aşığam. Kına kırmızısı burunlu, kakuduk kakuduk öten kekliklerine, acı isotuna, su kabağına aşığam. Dualarına, beddualarına, zılgıtlarına, çepiklerine, siye biye demaklarına, şivelerine, misafir ağırlamaklarına hayranam, kurbanam. Ayıp Peygamber sabır mağarasına, Şeyh Maksut'a, şifalı mucize suları olan Herrahman'a aşığam. Keten köynegi fıstığına, su sıfatı görmeden bal dadında olan incirine, tehennavı kabarcık üzümlerine, mahalle aralarında kapı öglerini sipiren, çöpleri toparlayan elleri öpülesi tostçulara kurbanam, kurbanam. Urfa'mın dört bir tarafına, kokusuna, Köroğlu kahvesindeki kasnaklı teybe kayıtlı Urfa hoyratlarına, gazellerine, hafızlarına, ustalarına hayranam lo, hayranam. Çünkü ben Urfalı değilim, Urfa'yam ağam, Urfalıyam.